Bilal benim kaleme girmedi. Ha, tamam.
Lütfen beni dinleyin. Lütfen beni dinleyin. Bugün burada birkaç kişi çıkarmıştık. Çok kargaşa oldu ve siz de haklısınız. Seviniyorsunuz, şükrediyorsunuz. Ama çocukcağız 6 gündür o delin içerisinde, sessizlikte, ışıksızlıkta. İki şey rica edeceğim. Biliyorum zor olacak. Ambulansa bindikten ve gittikten sonra gelin kutlayalım hepimiz. Sarılalım, kutlayalım, okey. Ama çocuk çıktığında lütfen şu anki sessizlik olsun şu an. Ve her şey için çok teşekkürler. Çok sabırlıydınız. Işıkları lütfen kapatalım. Bakın çok önemli. Mental sağlığı da söz konusu şu an. Kendisi de çıkacak.
Aç kapıyı. Aç, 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 aç. Tamam, çıkabilir miyim? Çıkın ben. Çıkın. Çıkabilir miyim lütfen?
Sorry, sorry, sorry. I'm the doctor.
Hacı Ali, Hacı Ali.
Thank you.
Gusto. Paramedic. Move, move, move. Open, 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 open. Gusto. Gusto.
Thank you very much.
Bir şey. Şey tutayım mı?
Önünü açın abi, önünü açın. Önünü.
Tutayım kameramı.
Gel dikkat et.